Orman Genel Müdürlüğümüz bizatihi, yani dünyanın bu anlamdaki en iyi hem mücadelede hem olayı bütünüyle kavramada, yönetmede, sahada dünyanın en iyisi olduğunu da en güzel örneğini ortaya koydu. Bir örneğini de bu yangından sonraki bu alanda gelirken de gördük, müthiş bir seferberlik var ve şu anda da onun bir nişanesi olarak da bu etkinliği yapıyoruz. Temizlik ve hazırlık çalışmaları kısa zamanda tamamlandı. Zarar gören sahaların iyileştirilmesi hem de geleceğe daha dirençli bir orman dokusu oluşturması amacıyla da rehabilitasyon ve yeniden orman yapımı programını hayata geçirildi. Bunu ne zaman yaptık? 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü'nde fidan dikim ile atılan ilk adımlar, bugün burada toprağa serpeceğimiz tohumlar ile bölgenin tekrar yeşermesi, daha güçlü, daha sağlıklı bir orman yapısına kavuşması da sağlanacak.
Büyük mücadeleler neticesinde elhamdülillah çok daha büyük felaketlere sebep olabilecek bir yangını gördüğümüz alanla birlikte biraz daha kenarlarına taşarak kontrol altına alabilmiş idik. O zaman da söylemiştik. Şimdi tekrar işte bugün onun ispatı niteliğinde buradayız. Dedik ki bu yanan alanların tamamını biz tekrar inşallah ormanlaştıracağız. Ve o zaman işte birçok şey söyleniyor. Yanan yerleri efendim turizme açılıyor, imara açılıyor, binalar yapılıyor, şu oluyor, bu oluyor. Biz şunu her zaman ifade ettik. Ülkemizde yanmış, daha sonra da ormanlaştırılmamış bir karış yer yok. Ülkemizin bugüne kadar yanan alanlarının tamamı tekrar ormanlaştırıldı. Bu sahalarda en kısa sürede ormanlaştırılacak demiş idik. İnşallah bugün sizlerle birlikte 11 Kasım'da diktiğiniz fidanların yanına tohumlarını da, kalan kısımların tohumlarını da ekeceğiz. Bu sahanın tamamını inşallah en kısa zamanda tekrar yeşertmiş, ormanlaştırmış olacağız.
Amacımız yanan sahaları iyileştirmek ve aynı zamanda bölgeye daha dirençli bir orman yapısı kazandırmak olduğu için bilimsel yöntemlerle hazırlanan çalışma programı oluşturduk. Ormanlarımızın rehabilitasyonu için ağaçlandıracağımız 1085 hektar alanda yapılacak ağaçlandırma için tesis edilecek 2400 kilometre terasın 800 kilometresini tamamladık.
Yangına dirençli orman hedefimiz doğrultusunda planlanan 25 kilometre yangın emniyet yolunun 15 kilometresi, 8 kilometre yangın müdahale cephesinin 4 kilometresini bugün itibariyle tamamladık. Ağaçlandırma çalışmaları ile 2 milyon 300 bin fidan dikilecek ve 20 ton tohum araziye serpilecek. 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü'nde sizlerle birlikte Bursa ilinde toplamda 96 bin adet fidan dikildi. Harmancık'ta da 1500 adet fidanı toprakla buluşturduk.
Kim anlatır? Yeşil vatan kalbimiz.
Birer tane de elden şimdi birkaç tane. Size tohum vereceğim. Bunu evde bir tane bardağın içine veya bir tane su şişesi var ya, içinden suyu içtiğinizde boşalan şişenin yarısını.
Sende mi yok? Hemen sana da veriyoruz.
Arkadaşım.
Tamam, verdik. Evet.